Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, partimizin grup önerisi üzerine söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Covid on dokuz salgını nedeniyle olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Yasaklar, kurallar, sıkıntılar bu dönemin olağan şartları. Covid on dokuz salgınının çalışanlar üzerindeki olumsuz etkilerini azaltmak amacıyla geçtiğimiz yıl itibarıyla önlemler alınmaya başlandı. Kamu kurumlarında esnek çalışma, mesai saatlerinin kısaltılması, evden çalışma gibi düzenlemeler yanında özel sektör içinde çalışanları koruma amaçlı fesih kısıtı yasağı getirildi. Kamuoyunda bilinen adıyla işten çıkarma yasağı. Ancak bir şartla, İş Kanunu'nda da yer alan KOD yirmi dokuz düzenlemesiyle ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller fesih kısıtı uygulamasının istisnaları arasında sayıldı. Ve işten çıkarma yasağının uygulandığı iki bin yirmi yılında yüz yetmiş altı bin altı yüz altmış iki çalışanın iş akdi KOD yirmi dokuzda sayılan hallere dayanılarak feshedildi. İşten çıkarma yasağına istisna tutulan ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan bazı haller şunlardır: Görevin kasten ve sürekli ihmali, mazeretsiz işe gelmemek gibi durumların yanı sıra cinsel taciz, küfür, hırsızlık, uyuşturucu madde kullanmak. İş Kanunu'nun yirmi beşinci maddesinin ikinci fıkrasında yazılı fiillerin bir bölümü ceza yargılaması söz konusudur ve diğer kanunlarda da bir yaptırımı vardır. İşçinin bu fiillerden birini işlemesi ve kesinleşmesi halinde işçi zaten cezai yaptırım görecektir ve görmelidir. İşveren de doğal olarak kanunlarda suç tarifi olan bir kişiyle çalışmak zorunda değildir. Bu işin hukuki tarafı. Ancak KOD yirmi dokuz bugüne kadar AK Parti'nin çıkardığı torba kanunlar gibi uygulanmıştır. Yani iyi niyeti kuralına uymayan mazeretsiz işe gelme hali hırsızlık ve cinsel tacizle birlikte aynı torbanın içine konulmuş ve bu hallerin tamamında işten ayrılış işlemlerinin S G K'ya bildirimleri yirmi dokuz nolu kod üzerinden yapılmıştır. Bir de işin insani tarafı var ki sorunun başlangıç noktası burasıdır. KOD yirmi dokuz kapsamında iş sözleşmesi sona erdirilen işçi ihbar ve kıdem tazminatı alamamakta ve işsizlik sigortası fonu kapsamında ödenen işsizlik ödeneğinden de yararlanamamaktadır. Asıl önemlisi ise KOD yirmi dokuz işverene ispat, işçiye savunma hakkı tanımayan bir uygulamadır. S G K işçiyi sorgusuz sualsiz işten çıkartılırken sadece bir S M S mesajıyla çalışanına işsiz kaldığının bilgisi vermekte, iddia, sebep, sonuç, zarar, ispat, isnat gibi konularla ilgilenmemektedir. Ben çıkardım diyen bir işverene niye çıkardın sorusunu sormamaktadır. KOD yirmi dokuz işçi için bir itibarsızlaştırma mekanizması haline almış, bu kodla işten çıkarılan bir işçinin daha sonra başka bir işte çalışabilme hakkı kodlanarak elinden alınmıştır. Özel sektörün Hedefi bellidir. Maliyeti asgariye indirmek, karı azamiye çıkarmak. Bir işverenin maliyet kalemlerinin başında personel giderleri gelmektedir. Özellikle son yıllarda çalışanının maaşını, sigortasını zamanında ve düzenli ödeyebilen her işverene madalya takılmalıdır. Ancak bu takdir işverene işçisinin hakkını gasp etme hakkını vermemektedir. Ne yazık ki salgın döneminde işten çıkarma yasağını delmek için mazeret olan KOD yirmi dokuz, salgın öncesinde de işçiye tazminat ödememek için kullanılan bir yöntem haline almıştı. Bahsi geçen kodlama ile işten çıkarmalar sadece özel sektörde değil, devlet kurumlarında bazı hizmetlerin devredildiği alt işverenler tarafından da yapılmaktadır. Basına yansıyan bilgilere göre P T T'nin alt işverenince birçok işçi salgın döneminde fesih kısıtına rağmen işten çıkartılmıştır. Ne P T T taşerona niye bu kadar adamı işten çıkardın diye sormuştur, ne de S G K P T T'ye sormuştur. Atı alan Üsküdar'ı geçtikten sonra, Bağdat harap olduktan sonra, yıllar içinde yüz binlerce işçi suç koduyla mimlendikten sonra S G K'da yaşanan sıkıntının farkına geç de olsa varmış olacak ki işten çıkarma kodlarına değişikliğe gitmiş, ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan hallerin tamamı için ayrı ayrı kodlar belirlenmiştir. Ancak şu geçen bir yıl süresince çalışan işçilerle ilgili herhangi bir düzenleme yapılmamıştır. S G K'nın işten çıkarma kodlarını güncellemesi, ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan hallerle suç teşkil eden durumları birbirinden ayırması olumlu bir gelişme olsa da İş Kanunu'nda bir düzenleme yapmak yerine işten çıkarma kodlarına yeni eklemeler yapması yeterli değildir. Yasak savmak isteyenlere yeni kodlar üretmek yerine iş sözleşmesinin hileli işlemlerle, keyfi gerekçelerle sona erdirilmesinin önüne geçecek ve işçiyi keyfi fesihlere karşı güçlü bir şekilde koruyacak denetim mekanizması bir an evvel hayata geçirilmelidir. Bir konu daha var. Dün yine sokağa çıkma kapsamında muaf olacak meslek gruplarına ilişkin bir genelge yayınlandı. Ama genelgede mali müşavirleri unutmuşlar. Mali müşavirler Nisan ve Mayıs aylarında verilecek beyannameleri hazırlayarak on milyarlarca liralık gelirin devletin kasasına girmesine aracılık etmek zorundalar. Keşke evden çalışıp sağlıklı kalabilme imkanına sahip olabilselerdi ama vergi takvimi belli. Bir an evvel durumlarının tekrar gözden geçirilmesi zorunludur der. Genel Kurulu saygıyla selamlarım.